Zeynep nerede?
Aşkınız beni çok etkiledi. Sana bir şans daha vereceğim. Zeynep'i bul, al götür. Ne yapmış olabiliriz Zeynep'e? Sadece gömdük. 2 saatim var. Zeynep'i bu saatte bulamazsan nefessiz kalacak.
Zeynep! Seni bulacağım. Gerekirse bu ormanı karış karış arayacağım ama seni bulacağım. Zeynep.
Halil, ben bir tabutun içindeyim. Nefes alamıyorum ben.
Bulacağım seni. Bunu biliyorsun değil mi?
Söz ver.
Ben neye söz veriyorum biliyor musun? Doğacak çocuğumuza iyi bir baba olmaya söz veriyorum.
<laughs> Nefesim kesiliyor Halil.
Geldim nefesim.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.